Half a minute. Ring is near.
Shooting.
Shots fired at me.
Listen up, I'm getting shot at.
Birinin zırhını kırdım ama.
Reloading. Recharging my shields.
Geldiler.
Marking our surroundings.
Tarım var. Yapıştıramadım.
Reloading. Got some of them down.
Heard that.
Right then, took out a bunch. It's faster that way.
Ne? Kim kaldırıyor kendini, bir dakika.
So, second shield, you'll be alright. Target over there.
Frag grenade set.
Contact with hostile.
Onu sen atmadın. O da attı. E, kim attı?
Reloading.
Kırdım.
Listen up, I'm getting shot at.
Ya ulan.
Just giving my shields a recharge.
Charge rifle gibi anam.
Blessings upon us. A replicator descends.
I'm spotted, taking fire.
Ya şarj rifle gibi.
Help drone if you need it.
Lan bu kim?
Recharging my shields.
Taking a moment.
Grenade.
O ne?
Mehmet yukarıdan geldiler. Ya bunları eleyeceğiz ya biz eğleneceğiz. Charge rifle'ın zırhını kırdım. Üstüne başlıyorum.
Oradan da geliyor. Ay sıkma arka. Öldüm arkadakine.
I'm spotted, taking fire. Reloading.
Yemin ederim kanser oldum.
Enemy down. Recharging my shields.
Ah.
Reload. Listen up, I'm getting shot at. Got it. Bring down.
Ya kanka.
Anlamıyor ki mal. Onlar kim lan?
Aa adam.
Efe yumrukla.
Öyle oynamak istesem Rainbow geldi.
Vur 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 vur, silah var onun.
Sen yumrukla mı öldürdün?
Ağzını s**eyim.
First blood. Go team. Oh, don't look, Newty.
Bu kim lan?
Orada biri var ama ben onu bulamıyorum.
Too late.
Çatıya çıkmış. O sen misin?
Altımızda galiba. Evet.
Oğlum.
Enemy here.
Aa!
We're all inside the ring.
Hemen Mustafa.
Flinging an arc star.
Hemen ölmedim, tamam mı?
Mehmet bak şurada ne var?
Elimdeki tek şey bu.
Grenade deployed.
Bir dakika kullanırsın.
Var mı yok. Atlayayım. Ölmeyeyim. Yok. Ömer direkt
Burada bir Bloodhound var, kırdım.
Shooting at me. Reloading.
Aa, burada çok kişi var.
Geldik Mustafa.
Bak var.
Enemy down.
Atla yanıma. Çatla oğlum çatla.
Gel gel aşağı gel, ne çatısı.
Shields up.
Arkadaşım kaldı.
Nasıl ya bastım ben sana ya?
Bilmiyorum da öldük. Efe öldürürsün, adamların zırhları yok.
Efe geldim.
Vur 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 ağzını vur.
Keşke Q da atsaydım benim yanıma. Yaşıyorlar mı? Ne oldu lan Ermeniler?
<laughs> Yumrukla öldürdük.
<laughs> Adamların zırhı yoktu zaten ya.
Ne demek götüm kaymıyor.
Lootlanmamış. Bu da yarım lootlanmış.
Aa, fight var. Ölmedik mi?
Ama lootlanmamış bak burası. Hemen fight'a koşuyor ya.
<laughs> Ama loot lazım.
Ya burası lootlanmamış.
Ya neresi lootlanmamış?
Spotted an enemy.
Mal Efe'nin sözüne sen niye inanıyorsun? Bir tane kutu açılmamış sadece ya.
Mal Efe. Mal mısın sen?
Evet.
Al o zaman. Bak ölmem gidiyor.
Bakıyor da. Spotted.
Mor zırh mı o? Hadi gidelim. Sizi bombaya boğarım ki. Bütün envanterim bomba dolu.
Defiko var, yapacak bir şey yok.
He.
Mehmet hayatın nerede?
Yok öyle bir şey.
Atsana, ben de can doldurayım. Atsana ki.
Spam bots are shooting at
Heal shield al.
Ah, önümden bir şey geçti.
me. Shields recharging.
Triple take'i var lan orada.
Zırh basacak bir şeyim de kalmamış ki.
He.
Yavaştan topuklayabiliriz bence.
Hemen geldiler.
O nerede?
Ve mal.
Oha, buradan vuruluyor mu?
Vuruluyormuş.
Ermeni girme öldü.
Recharging my shield. Listen up, I'm getting shot at.
Buran Ermeni.
Getting shot at. Healing up.
Gel gel kaçak.
Reloading.
Aa.
O ne lan?
Pause. We're down.
Biri Mesut'unu alayım. Ananı.
Sat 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 sat.
Triple take var.
Adama bir tane Wingman'le sıktım, Q bastı direkt.
Kırmamışlar bunu.
Bir tane şey kırdım. İşte şey.
Bu kim lan?
Shields recharging.
Replicator entering orbit.
Bu niye bu kadar sessiz geldi lan?
Ok değil.
<laughs> Oh ne pat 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 salak salak sesler gelmesi gerekmiyor.